Trafikte tartıştığı kişinin yüzüne tükürmesinin ardından verdiği konser esnasında hareketsiz durması nedeniyle dinleyicilerin tepkisi üzerine sahneden indirilmesiyle gündeme gelen şarkıcı Irmak Arıcı hakkındaki eleştirilere yanıt verdi. Postadan Alev Gürsoy'un sorularını yanıtlayan Arıcı, trafikte yaşadığı o anları şöyle anlattı. O gün kuzenimle beraber trafikte seyir halindeydik. Bir araba bizi arkadan sıkıştırdı. Korna çalıyor, tehdit ediyor, hakaret yağdırıyor. Yetmez gibi arabadan indi, sözlü ve fiziksel tacizine devam etti. Kuzenimin korktuğunu görünce, trafikte hayli sıkışınca çok kızdım ve arabasına doğru ilerledim. Olanlar oldu. Bunu trafikte her gün mobbinge uğrayan kadınlar için tükürdüm. Adamın hareketleri o kadar arttı ki ne yazık ki kamuoyunu çok rahatsız edici o görüntüler yaşandı. Bir kez daha yaptığı davranıştan dolayı özür dileyen Arıcı, kadın olduğumuz için bizi trafikte sıkıştırdı. Zaten günümüzde kadınların en büyük sıkıntısı bu. Ne yazık ki bu toplum kadınlarının araba kullanmasını hazmedemedi. Kabul ediyorum, orada çok çirkin görüntülere mahal verildi ama bana seni yerlerde sürüklerim deyince çileden çıktım dedi. Zaten bunu konuşurken bile yüzüm kızarıyor. Bunu nasıl yaptığımı inanın ben de bilmiyorum. Haklıyken haksız gibi göründüm. Bu olayla ilgili savunabileceğim bir şey yok. Sadece karşımdaki insan çok hadsiz ve saygısızdı. Ona haddini bildirecek kişi keşke ben olmasaydım. Çok üzgün ve pişmanım. Düşmez kalkmaz bir Allah. Önemli olan düştüğün yerden kalkabilmek ve ders almak. Irmak Arıcı devamında keşke mobese kameralarından neler olduğuna baksalar. Ben gündemi fazla rahatsız etmemek için karşı tarafa dava bile açmadım. Ne yazık ki orada taciz, hakaret ne ararsanız var. Aşırı tahrik etti ve kendisi zaten videoyu yarıda kesiyor. Alıyor o görüntülerle ana haberlere kadar çıkıyor. Madem o kadar üzgündü bana kibarca söyleseydi ama üzerime yürüdü ve arabamı salladı diye konuştu. Yaşananlardan sonra konserde kendimi pek iyi hissetmedim. Ne olduğunu anlayamadığım şekilde donup kaldım. O yüzden sahneden indim. Ama şimdi çok daha iyiyim. Benim esas kendimi iyileştireceğim yer sahne ve şarkılarım. Bu konuda da pişmanım ama gençliğime verilsin açıklamasını yaptı.